Bakın part 1'i çekmiştim. Çoğu kişi diyor ki abi sıralaman çok yanlış. Part 2'yi çekeceğim. Hadi bakalım. Formaları falan da zaten en son topluca vereceğim. Bak gene başladık. Benim en sevdiğim Galatasaraylıyım. Bir kanka, tamam mı? Trabzonspor. Trabzonspor'u ben direkt 4'e koyuyorum. Ankara Gençlik Birliği kanka, bunu da ben direkt 9'a koyuyorum, tamam mı? Beşiktaş'ı da 3'e koyuyorum kanka. Kayseri Spor, tamam mı? Kayseri Spor iyi, kötü değil. 6'ya koyuyorum. Fenerbahçe'yi de her zamanki gibi 2'ye koyuyorum. Kasımpaşa bence bir 5'i hak ediyor kankam. Alanya Spor da iyi ama başka bir şeyler de çıkabilir. Karagümrük, aynen Karagümrük'ü 7'ye koyalım. Bunun ismini gene unuttum. Abi neydi? Kayseri miydi? Galiba Kayseri'ydi. Onu da buraya koyuyorum. Bu arada saçım da uzamış lan. Oğlum 10.000 abone olayım, tamam mı? Saçımı sıfıra vurmazsam adam... Çok büyük konuştum lan. Neyse 10.000 abonede saçımı sıfıra vur.